Bir tane bile vatandaşımızın, hani diyorlar ya, Diyanet Mekke'de hac vizesiz gidenleri şikayet etti diyorlar ya, külliyen ne diyeyim, yanlış diyeyim. En basit ifadesiyle külliyen yanlış, gerçek dışı bir video konuşması. O video konuşması hacdan 2 ay kadar önce Diyanet İşleri Başkanlığı konferans salonunda bizim işte ekip başkanlarımız ve diğer görevlilerimize yapmış olduğumuz eğitim seminerinde geçen yıla ait, bakınız 2023 yılına ait yaşanılan bir takım hususların şikayeti ile alakalı. Bu hususları vatandaşlarımıza yaşatanların şikayetinden bahsediliyor. Bizim Mekke'deki vatandaşlarımızın Suudi Arabistan mercilerine şikayeti.